Merhaba arkadaşlar. Elimde bir 50 kuruş var. Bakkala gideceğiz ve 50 kuruşa en güzel şeyi alıp size tanıtacağım. Hadi o zaman gidelim. Evet arkadaşlar, geldik. Birazcık kalabalık. Sürpriz yumurtalar var. O zaman bir sürpriz yumurta alalım. Çok da 50 kuruşa bir şey bulamadım arkadaşlar. Hangi renk alsak? Bir bakalım şimdi. Sarı alıyorum. Tamam, o zaman bunu alalım. Evet arkadaşlar, aldık ve şimdi açacağız. <laughs> Tut, çek. Hadi az kaldı. Çek. Sen açsana. İçinde bir şeyler var. Dönmüyor. Evet, içinden bir tane topaç çıktı. Bakalım buna. İçinden şekerlemeler çıktı. Renkli şekerlemeler çıkıyor böyle. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça